Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar bugün köydeyim, tek başımayım, evde kimse yok. Bugün de yeni bir köpek aldım Çakır'a eş yapmak için. Onu da sizlere tanıtayım dedim arkadaşlar. Ama öncelikli olarak en son Gümüş'ün haline çok zayıf diyen arkadaşlar falan olmuştu. Şu an Gümüş daha iyi bakın arkadaşlar. Eskisine göre toparladı kendini, daha da toparlayacak inşallah. Değil mi kızım? Gümüş. Kızım niye öyle bakıyorsun? Gel. Gümüş gel. Gümüş maşallah çok iyi oldu arkadaşlar ya. Yavaş yavaş da kendini daha iyi duruma getireceğiz bakalım. Bomba gibi olacak inşallah benim kızım. Şunun kafaya baksana, kapkara ya. Kapkara, aynı panter gibi. Evet arkadaşlar, şimdi yeni dişimizin yanına geçelim. Çakır Bey'in haremine kattığımız yeni eşi. Kızım ne yapıyorsun, gel. Gel. Arkadaşlar kendisini sürünün içinden getirdim. Kızandaydı. Getirdim direkt Çakır'a eş yaptım. Bakalım Çakır'ın yavrularını alacağız inşallah nasip olursa. Artık merak ediyorum. Çakır Bey de geliyor. Çakır. Oğlum kıskandın mı? He? Tamam, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Kızım gel. Gel kızım. O da biraz tedirgin arkadaşlar. Şu an garipsiyor. Yaklaşık zaten bir hafta oldu geleli. Bir haftayı da geçti belki. Dur. Kızım. Şimdi ayağı bir kaldırayım bakayım. Çakır atlamaya çalışacak mı? Gel. Gel, kızanı bitti ama gerçi bakalım. Evet Çakır Bey. Podyumlardasın, seni bekliyoruz. Önce bir koklama. Yavaş yavaş geçecek herhalde şimdi. Ama herhangi bir tepki vermez herhalde arkadaşlar. Kızanı bitti çünkü. Artık bomba gibi yavrular olacak inşallah. Bu arada arkadaşlar yavrularını da sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa yorumlarda belirtsin kendini. İyi bakabilecek kişilere sahiplendireceğim inşallah. Çakır babam oluyorsun oğlum. He? Babam oluyorsun. Babam oluyorsun lan. Hangi ara büyüdün de baba oluyorsun? He? Hangi ara büyüdün de baba oluyorsun? Şerefsiz. Tamam kıskanma kıskanma, sana ne oluyor? Bak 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 bak. Ne oldu? Ne gördün? Kim varmış oğlum orada? Hadi gel Gümüş'le oyna gel. Adam artık yavaş yavaş Gümüş'e de yaklaşmaya başlıyor arkadaşlar. Gümüş de daha yeni doğumdan çıktı ama hiç. Çakır maşallah bomba gibi, yerinde duracağı yok adamın ya. Kızım, Çakır'ı seviyor musun? Çakır şimdi de Gümüş'e yaklaşmaya başlıyor. Gümüş'ten sana fayda yok oğlum. Sana şu anlık fayda yok Gümüş'ten. Değil mi? Kızım var mı? Yok değil mi? Aslanlarım benim. Arkadaşlar inşallah çok güzel yavrular alacağım. Ama şu kızımdaki asalete bakar mısınız? Çok asil bir hayvan. Ben çok sevdim. Sizce nasıl arkadaşlar? Size düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kızım. Kızım. Pişt, Lesi. Lesi.
Ne yapıyorsun? Çok temiz bir kan arkadaşlar. Şuna bakar mısın ya? Çok asil maşallah. Kızım. Kızım. Ama bizi hiç takmıyor, öyle de bir durum var. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Anne? Ne yapıyorsun? Oo ya kimin annesi görüyor musun? Bana bak, bana gerek ha düşüyordum.
Ulan gözü yok.
Bana gerek kalmamış, tavukları koymuş arkadaşlar. Tavukları kaynatıyoruz bu şekilde. Ondan sonra da içine ekmek doğruyoruz, bayat ekmekleri. O şekilde besliyoruz. Biri protein, biri karbonhidrat. Yeterli oluyor. Anne sanki o çok olacak o tencerenin içine.
Köylücüm bittiyse.
Ne kadar? Bir, bir poşeti mi koydun?
He, yok bu yarın fazla.
Ya işin en zor kısmını da bana bıraktı. Şimdi iki saat kim yakacak bunu ya? Dur yakalım. Islak mı bu?
Yok.
E niye yanmıyor?
Hortumdan ıslanmış olabilir.
Islanmış.
Şuradan kurusana.
Ha dur. Yanacak. Ya sana tavuklar da hemen faydalanmaya çalışıyor. Bu tavuklar nasıl bir hayvan ya?
<laughs> Kazandan kapıyorlar diye.
Hayvan kendi etini yer mi ya? Hayvan kendi etini yiyor abi. Böyle bir şey var mı? Bu niye yanmadı? Dur şuradan kuru alayım. Ha kuruyu versene anne. Allah. Çok şükür ateş yakmadan yana da sıkıntı yaşamıyoruz arkadaşlar. Köyde olduğumuz için.
Çakmağın yanmıyor şunur.
Buyur. Öyle dedik, çakmağın gazı bitti, görüyor musun? Nasıl bir şans var bizden ne? Ama kuru nasıl yanıyor görüyor musun bak. Kurunun yanında yaş da yanar. Çakır baba nereye gitti o? Kızım ne yapıyorsun?
Aha. Yatıyor, ıslattım ya.
Annem de şimdi ineği gösteriyorum diye göstermediler ama neyse. La buraya mı geldin? Şerefsiz, ben de seni arıyorum.
Oraya ıslattım ya, oraya yatıyor.
Çakır elimizde büyüdü, şimdi baba oldu. Torunları seveceğiz arkadaşlar artık yavaş yavaş.
Git oraya yat dedim, vardı yattı.
Oğuldan toruna geçiyoruz. Evet, Çakır hakkında ne düşünüyorsun anne?
Çakır hakkında ne düşüneyim?
Seviyor musun?
Çakır elimde büyüttüm, severim tabii.
Ne kadar seviyorsun?
Çok seviyorum. İnan sütüyle besledim onu ben.
Ya görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Ee,
Annemin elinde büyüdü, çocuğu gibiydi. Bak nasıl bakıyor anneme de bak. Oğlum benden daha mı çok seviyorsun lan? He?
<laughs> demin kalk oradan dedim, kalktı sonra ıslattım ya, geri geldi. Yat dedim, yattı.
Seviyor demek ki. Sıcak arkadaşlar, Çukurova'nın sıcağı çok kötü, hayvanlar dayanamıyor. Ama bu nasıl tüttü böyle, öf. Hadi çık oradan çık. Çık oradan çık.
Aa, şu çamları koyayım da Çamın pürü.
Eskiden manzaramız çok güzeldi. Hep buralara geldiler, zeytinler falan diktiler arkadaşlar. Manzaramızı da bozdular ama yine de güzel yani. Damdan bakınca geceleri güzel oluyor.
Kapının önünde çam var ki çok kocaman.
Çakır artık yoruldu. O kadar çok performans harcadı ki artık kalkıp gezecek hali yok. Lesi de aynı şekilde. Lesi de yoruldu. Ama Gümüş baksana daha vampir gibi. Gümüş! Gümüş! Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Gümüş hareketli, gümüş ağacın başına çıkacak neredeyse.
Şimdi bunlar da daha yeni kızandan çıktı ya, ondan dolayı yorgunlar. Altı geri mi sönecek onu? Gel.
Yani
Arkadaşlar bir elli tane de tavuk alayım diyorum. Ne diyorsunuz? Bundan sonra tavuk çiftliğine döneceğiz yavaş yavaş. Çakır'a bir yuva yapacağım şimdi, tamam mı? Altından girecek, üstüne çıkacak, yer altı inişli olacak. Değil mi oğlum? He? Adam diyor ki bırak ben böyle iyiyim diyor ya. Bana yuva falan yapma. Ben kafama göre takılayım, beni de bağlama diyor. Zaten Çakır'ı da bağlamayı düşünmüyorum artık.
boş dursun çam.
He, Les, Lesi de artık biraz daha alışırsa Lesi'yi de bırakacağım da abi bunların hepsini bir arada bırakırsam bunlar burada çok sıkıntılı olayları yaratabilir. Çünkü bir birbirlerine alıştıktan sonra dışarıdan da yabancı köpekler falan geliyor. Ondan sonra sıkıntı abi. Lesi, kız. Şunun gözlerine bakar mısın abi? Ateş ediyor resmen ya. Kızım elimi de ısırma ha. Tamam mı? Asil kızım benim, akıllı kızım. İnşallah hamile kalmıştır arkadaşlar. Hani tutup tutmadığından da pek emin değiliz. Artık zaman gösterecek neyin nasıl olduğunu. Arkadaşlar bir tane daha dişi köpek almayı düşünüyorum. O da bir abimde şu an. İnşallah onu da alırsam daha güzel olacak. Her yerimiz dişi oldu bakalım. Ama onu farklı bir erkeğe çekeceğim. Onu Çakır'a çekmeyeceğim. Bunu da Çakır'a çekmemin sebebi kafa yapıları birbirlerine benziyor. Renkleri uygun. Vücut tipleri birbirine benziyor. O yüzden bunları birbirine çektim, bu şekilde daha iyi olur diye. Ama sen niye böyle yapıyorsun? Niye? Seni bir ayaktan gösteremedim. Ayağa da kaldırırsam Çakır gelir şimdi. Gel bakayım, gel. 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 Kızım. Maşallah sana, maşallah. Ceylan gibi ya. Kızım. Arkadaşlar bu da aldığımda çok zayıftı. Hayvan daha yeni yeni kendini toparlıyor. Orada biraz bakımsız kalmış. Artık bu da bir iki ay sonra çok daha iyi durumda olacak inşallah. Değil mi kızım? He? Değil mi kızım? Kız! Kız! Hiç takmıyor bile bak. Çakır hemen geliyor. Hemen fırsatçılık oluyor oradan. Bak hayvan da ne yapacağını biliyor, yatar şimdi bak. Anladı senin ne yapacağını. Fırıldak. Köylan mısın oğlum sen? He? Köylan mısın sen? Yedi köyün ağası mısın lan sen? He? Şerefsiz. Bak bak bak. Kirletme üstünü. Lesi de yüz vermiyor sana. O da seni adam yerine koymuyor. Ne yapacaksın şimdi? He?
Aha kalktı. Çakır şimdi avını bekleyen Arizona kertenkeleleri gibi ha? <laughs> Öyle mi lan? Oğlum ne varmış orada? Aha çok yaşa. Evet, Lesi de yaklaşıyor. Dün birbirlerine gireceklerdi arkadaşlar. Zor durdurdum vallahi. Lesi bir an diş attı Çakır'a. Çakır artık sana ekmek yok. Bitti oğlum, bitti. Arkadaşlar bugünlük kısa bir şekilde yeni köpeğimin tanıtımını yapayım dedim. İnşallah yavrularını da aldığımızda çok daha güzel videolar gelecek. O zaman bomba gibi yavrularla geleceğiz. Küçük çakırlarla geleceğiz. Ondan sonra daha da yakında küçük gümüşlerle geleceğiz. Değil mi kızım? İnşallah çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Kafamda kurduğum bazı şeyler var. Uygulamaya geçirdiğimde çok daha iyi olacak. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.